Geçen gün bir ortamda birisiyle tanıştım. Öyle ortamdaki muhabbet döndü dolaştı. Ya Polat Hocam da yazardır, kitapları var konusuna geldi. Bu sırada yeni tanıştığım kişi suratıma şöyle bir baktı. Allah Allah hocam ya dedi. Sen hiç yazara benzemiyorsun <laughs> dedi. Sen nasıl yazarsın? Hiç tipin yazara benzemiyor hocam dedi. <laughs> Şimdi ne diyeyim ben şimdi bu adam? Yutkunup kaldım tabii ya. Bir şey diyemedim. Doğrudur falan. <laughs> Konuyu kapattım yani. Demek ki bazı insanların kafasında da genel bir yazar tipi, prototipi var herhalde. Onun dışındaki tiplere, bakışlara, onun fiziksel özelliklere direkt bu nasıl yazar diye şaşırıyor yani artık herhalde nasıl bir e, imaj arıyorsa hani böyle fularlı veya böyle kravatlı, papyonlu bir yazar tipi veya işte ne bileyim değişik bir imaj taşıyan yazar tipi kafada şablon halinde getirmiş. Adam dedi, hocam dedi, bence sen yazar değilsin <laughs> dedi. Ciddi ciddi ben de doğrudur abi <laughs> dedim, ne yapayım. Aklıma gelmişken bunu da öyle bahsedeyim dedim. Yani genel olarak toplumsal açıdan kafamızda belirli kodlar oluşturuyoruz ve o kodlar dahilindeki diğer seçeneklere şans vermiyoruz. <laughs> Bunu da bu şekilde ifade edip bu kısa videoyu da burada bitireyim.